Arkadaşlar, Yiğitce'den herkese merhaba. Bugün eee, şu eee, gördüğünüz hani benim bir videom vardı bildiğiniz gibi. Eee, server kurulumu ve o server kurulumunda birkaç hatayı fark ettim. Çünkü eskiden üç nokta sıfırda bildiğiniz gibi dev test vardı harita olarak. Ama map Kanada olarak değişti ve eee, bazı arkadaşlarımız yapamadı bunu. Şimdi onu göstereceğim arkadaşlar ben size hemen. Yani Steam klasörünüze gelin. Steam'den arkadaşlar ne yapacaksınız? Buradan ee, bir dakika, ne yapacaktınız ya? Heh. Steam Apps'e geliyorsunuz. Common. Burada bütün oyunlarınız çıkıyor zaten. Unturned'e geliyorsunuz arkadaşlar buradan. Buradan arkadaşlar yapmanız gereken tek şey şu. Hani e, siz gene bu üç sıfır server kurulumunun hepsini yapın. Sonra bu videoyu izleyin bence. Sonra Maps'lerde Kanada oluyor. Dev test yerine dev test siliniyor. Çünkü üç altı nokta birde onu siliniyor otomatikman ve Kanada'ya geçiyor. Kanada'ya geçiyor arkadaşlar. Sonra e, bu şöyle oluyor. O bizim eklediğimiz yerde, yani buraya bir klasör oluşturmuşsunuz biliyorsunuz, hani servis bölümünde. Server diyeceksiniz. Common start. Bunu biz yapmıştık zaten. Bunu edit with notepad. Yani şöyle de yapabilirsiniz aslında. Hani notepad'iniz varsa işte böyle editleyin. Ya da bunu e, not defteri olarak açın. Biraz bekleyelim, biraz bekleyelim, biraz bekleyelim. Yani e, hatayı fark ettim ama ben bir video çekmek istedim. Bu arada çok güzel özellikler var arkadaşlar. E, bekliyoruz şu an hala. Evet, seriler gelecek bu arada, Minecraft falan. Ha. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burayı ne yapmıştık? yirmi beş kırk dört yapmıştık, hatırlıyor musunuz? Ee, üç nokta altı nokta bir geldiği için bu port yirmi yedi sıfır on beş olarak değişecek. Bu bir. İkincisi olarak Yiğit Cesur, Password, Max Players, bunların hiçbirini değiştirmiyoruz. Map'i de burayı biz yaptığımızda dev testi. Bunu siliyoruz ve C'si büyük olarak Canada yazıyoruz ve bunu böyle kaydediyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir teknik de vereyim size. Ee, neyse onu son başka bir videoda yapacağım. Ee, hemen geçiyorum. Şimdi bunu böyle yaptık değil mi arkadaşlar? Sonra bu kurduğumuz server, yani zaten onu yaptırmayı göstermiştim. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Gö bakalım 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 bakalım. Evet. Her şey, e, şey olarak yaptı. Şimdi serverımıza gireceğiz arkadaşlar. Şu an server açık. Server isteyen kişi girebilir. Ee, ilk önce siz, e, nasıl gireceksiniz arkadaşlar? Dediğim gibi C M D'den hani şu olan yere buna, yani bir dakika şunu alta alayım. Buraya arkadaşlar kon, ee, bir dakika ya.
Heh. Buraya I P config yazacaksınız. Ben yazmıyorum. E, şey yapmayın diye. E, oraya arkadaşlar kendi I P v altı kodunuzla gireceksiniz. Diğer arkadaş da I P v dört adresiyle girecek. Port belli, şifre belli, şey de belli. Hemen connect diyorum. Gördüğünüz gibi loading Canada on Yiğitce Surat. Fatih mikrofonunu aç.
F, alo.
Ha, alo. Tamam, server'a gir.
Tamam, hemen giriyorum. Evet, şu an giriyor abi, bir dakika.
Şu an, ee, hah. Evet arkadaşlar, şu an Unturned'deyiz gördüğünüz gibi. Birazdan Fatih de gelecek.
Evet, şu an internet yalnız, ha geldim. Geliyorum. Hazır mısın? <laughs> Gel.
Hazırım.
Dur. Aa, ne oldu buna? Aha geldim. Hatta görüyorum.
Fatih neredesin? Fatih dur bakayım. Geldin mi?
Evet.
Şurayı tekrar yeniliyoruz ve gördüğünüz gibi F R'den şu anda oyunda zoom in zoom in zoom in. Şu anda şu gördüğünüz köprüde kendisi.
Yok.
Köprüdesin değil mi?
Köprüyü açtım.
Tamam işte köprünün or-, oralardasın. Ben de gördüğünüz gibi şu sahillikteyim. Şu, e, o resmimizin olduğu yerde oluyoruz arkadaşlar. Evet, yani bugün de bu hatayı düzeltmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer map'imde, ay, diğer şeylerde size haritalar göstereceğim. Beraber Fatih ile, e, harita oynayacağız. O haritaları nasıl aç-, açtığınızı falan göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğen, ya video işinize yaradıysa, ki yarayacağına eminim, videoyu beğenin. Eğer hala sorunuz varsa yorum atın. Bence sorunuz kalmayacak ama siz gene de yorum atın yani. Beğendiyseniz de yorum atın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.